Allah Allah, bu ne ya? Evet, günaydın. Rojbaş ha?
Roj baş.
Rojbaş. Ee, uyandık. Şimdi cuma namazına götürüyor Seyit beni. Sağ olsun.
Barezi, Barezi, Barezi Burak.
Seyit Eyüp. <laughs>
Çavut maç dakam.
Serçava. <laughs> Çok iyiler, çok güzeller gerçekten. Hakları ödenmez yani. Baş üstünde yerleri var.
Amin.
Maşallah. Maşallah. doksan yaşında. Eyvallah. Cuma namazı.
Sağ gel yallah.
Çok güzel insanlar ya, var ya. Gerçekten. Allah razı olsun. Video, video. For YouTube.
Very peş, very peş.
Eh. Ne? Be be ha? <laughs> Allah razı olsun bunlardan gerçekten yani var ya. Çamaşırlarımı yıkadılar, yemeklerimi yedirdiler. Eyvallah. Serçava. Hodeş terazi be.
Gel yemek getir.
Yes, yemek yemek yemeyeyim. Sağ olasın. Allah razı olsun. Hodeş terazi be.
Bu aynısı.
Hepsi kardeş mi? Bunlar hepsi. Maşallah.
Aslında ne bu?
Kaç kardeşler? Kaç tane?
Kaç tane?
Kaç tane kardeş?
Bu bir, bir tane büyük baba.
Tamam, büyük baba bir tane.
Büyük baba Allah razı olsun.
Hepsi kuzen.
Kuzen, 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 amca, amca, amca.
Kuzen, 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 kuzen. Amcaoğlu, amcaoğlu. He gibi.
Aynı.
Anladım. İnanılmaz. Çok büyük mazın, mazın.
İyi büyük.
Eh. Çok güzel. Gelek hoş vallahi.
Güzel.
Evet. Gelek hoş.
Türkiye'de aynısı yok mu?
Yok, aynısı yok.
Ayrı ayrı var mı?
Herkes dağılmış durumda Türkiye'de.
Herkes.
Böyle bir birlik beraberlik yok maalesef. Eskiden vardı ama. Eskiden vardı. Biz böyle küçükken vardı.
Vay.
Artık çok çok dağıldı herkes her yere. Keşke böyle olsa.
خلاص خلاص.
بس تو خودت دو دقیقه خود کرد.
بيدك.
سيد ايوب الشار رب العالمين عمري ده دريش کرد.
عزيزي حاجي بريزي عزيزي عزيزي حاجي والله برادر Türkiye xelkê Ankara.
امی ونه تکی و امی ونه ترکه. Belê.
Paysikli hatî biçît bû hayatî bû Kurdistanê û deşte İran û deşte Hindistan û Pakistan û heta dewletê. Swêdê û Firavê jî meydayê gel xwe jî minê biriya camê got madem xutbe ye dê xutba xwe jî ken û ev jî ez dişim.
Xwedê xêra denî او دی دی کی و چه حتی بری بری کرده کی و Maşallah.
Hatta gete Yaban. Hatta Yaban diçî de.
İnşallah.
İnşallah دی چه یابان، inşallah دی چه
Navê jî Burak xelkê Ankara.
ناوی قایده؟
Burak.
ها Burak. Burak. عبيده Burak قايد.
Türkiye baba.
و دی دی بيجي چند دی کیش يعني خال تركي نعم هر كوني بيجي دی چند روز ناخی بعد جاي تركيا با
Hatta
Türkiye, Türkiye.
تركي ايه
Evet. Ben sizinle tanıştığınız, tanıştığım için çok mutluyum gerçekten.
Bəli.
Burada kocaman bir ailesiniz ve kocaman bir aile olmanın benim için ne demek olduğunu ben tekrardan anlamış oldum sizin sayenizde. Ben de böyle büyük bir aileye sahip olmak gerçekten çok isterim.
Seyit Eyüp, Abdurrahman Abdülgafur, Hacı Hacı Mazan.
İsmail, Baba, Hacı Fakir.
Hamد Hacı inşallah.
Hepsi gerçekten herkes çok iyiler ve baş üstünde ağırlandı.
Zat
Benim buraya gelmek yani nasibimmiş. O şekilde geldim.
Çok
Let's go.
Ah, let's go, let's go.
Let's go, let's go yalla.
Ya hadi
Ne bir oldu?
Abi şu çoğun oldum daha istimlat
Teşekkür abi.
Burak.
Teşekkür abi.
Teşekkür.
Zor çapala çapala.
Maşallah.
Yönetim öyle.
Maşallah.
Maşallah.
Çoğu adam مشكلة وصار.
Şakavi ana.
Döşek döşek.
دكاني ويبادل. هذا يا دكاني.
Hey. Araba آخر ثورة.
كل خدي بيجني.
فيديو بكري. كانجي.
والله بكري. Hacı Bijaji ani Seyit Eyüp.
سيد أيوب أبو.
Dergi.
بري
Aa bari ne nasıl nasıl?
آه.
خر صورة خر صورة.
اوكي. هذا حاجي قايد.
Lese lese.
حاجي قايد حاجي قايد.
هذا حجي أبو جملة.
حاجي أبو جملة.
اي والله.
كومي دور خوت.
اي والله. هذا وين اكو يصور حجي أيوب الجملة؟ نقول ما صدمتنا.
Herkoni mi herkoni?
هركوني تير والله.
Çe? Kuru konuş da cüb.
Saat şare آب پیسه چانینه بتافوره.
شانتي باشه.
Kepsen çanta tane girdan polisine ve
Can sardı.
Yine bir mi hatta badar riba.
Hayır, tu çend can sardı?
Baba kozon o خورده چت یاد خورده.
نه.
والله.
آه.
انا یوتیوب خورده چت.
دو تا ریلا ترا من یا بایسکل.
Let's go.
Ay ardep dilevi ne bit ab خود چادر خود بعد داد خود می.
Eyvah.
ماش تا چادر.
Kana siyori kapı.
Thank you. Yunus.
يونس أو صبوي خوشتره.
Okay. I go to market.
Video video.
Okay, perfect.
خلي بالسيارة بالسيارة.
لا لا لا.
Bu.
ها؟
Abu şor'i kifri ro.
آسف ما ديف ميل.
Diyor.
Okay, I will follow you.
ايه ايه.
يلا
يلا يلا bye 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 bye. فيديو فيديو فيديو.
Bye bye. Yeah, video open, video open.
يلا فيديو. يلا.
فيديو هيا فيديو هيا.
Bye bye.
Seyit Eyüp.
هلا ما تكون هلا.
Okay. Serçava. Hadi. Thank you. Xwedê te razı be. Hadi.
Ha.
Okay. I will follow you. Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
السلام راحت
Bye. Go go go. <laughs> Ulan İsmail, ne adamsın, Allah razı olsun oğlum sizden ya. Öyle güzel insanlar ki, öyle güzel, öyle. Allah razı olsun Allah. Heh. İsmail! Yavaş yavaş. Ah.
Seni, seni çok seviyorum.
Aa, ben de seni çok seviyorum İsmail.
Allah ben.
Ah. Go go go.
Jar.
Okay. Bijar? Market ha?
Evet.
Okay, let's go. Yavaş yavaş.
Market.
Market for?
Market say.
Let's go. Ne yapalım hadi ne yapalım çok ben
Ya Hüseyin çok iyi değil.
I'm going to Akra'ya. Seyit Eyüp'ün marketi. İnanılmaz güzel insanlar, inanılmaz güzel bir yer. Şimdi onların ricası üzerine marketi çekeceğim. Eğlenceli olacak bence. Oo, ne arabalar geliyor böyle. Bisikletimiz burada. Efsane ekip burada, efsane ekip. Oo, Seyit Eyüp. Ez başıyım vallahi, serçava, serserem. Thanks for everything. Memnun. Kodeş terazi be. Seyit Eyüp Pazar. Oo. Serçava. How are you? <laughs> Hmm. It's okay, huh?
Muhammed Emin.
Muhammed Emin. Serçava. Serserem. Arkadaşlar en çok da İsmail'e çok teşekkür ediyorum gerçekten. İsmail efsane efsane. <laughs> Adamın hası o. Eyvallah Serçava. Ve gençler. Whoop. Okay. I'm living. I'm Çok şükür. Serçava, serserem.
Said Ayub say you you're very welcome. I'm so grateful to see you in here.
Yes, me too. Thank you so much.
I'm appreciate it.
Can you tell him I'm so appreciated for him too? I'm so Yeah, I'm so grateful.
عزیزی عزیزی تقدیر جر جارکات ترش خدمتایی کنو میوانداری سر چاوا.
Every time you in, in here, I welcome you and I'm, I'm grateful to see you.
O da işte razı be vallahi.
عزیزی سر چاوا.
Serçava. Now I'm going to Akre and I have everything.
Okay.
They gave me everything. Really thank you again. Okay.
I'm so appreciate it.
Yeah, me too.
I'm glad to hear you.
Yes, me too. And now I'm going to Akre, okay?
Okay.
Tell them.
Said Ayub.
هره برا خدای گل تبید.
Okay. Yes.
الله معك.
Allah Allah blessing you.
Yes. I will send a message to Ismail, okay?
Okay, okay.
Okay, Ismail.
Okay.
WhatsApp.
WhatsApp.
Send me message.
Okay, okay.
Hadi let's go.
İsmail sen.
Ne ne بس بيجي.
Ha bas abi.
Bro, bro, it's my say in in the world kid. If people if people started you no started. Go. Uh, no, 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 every everywhere you go, but just go, just go.
همی عردم جمع عردم.
No problem, no problem.
Para para.
برو چه فرقی؟
Haydi bakalım. Tabii hemen. Kahve bugün.
Yallah.
Hadi yallah.
No, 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 no.
Haydi. Haydi. Hello. Selam. Şu an öyle duygu doluyum ki kamerayı açmak istedim. Biraz içimdekileri aktarmak, paylaşmayacak olsam bile kendime saklamak istedim. Aramızdaki dil bariyerine rağmen öyle sıcak karşıladılar, öyle güzel ilgilendiler. Yani hani baş üstünde ağırlamak kelimesi sanıyorum tam olarak böyle bir şey oluyor. Ey güzel Allah'ım, bu nasıl bir kültürdür ya Rabbim. Yani tamam, doğuda misafirperverlik artıyor dedik, tamam. Kürtler misafirperver bir millet dedik. Ama dostlar, bu gerçekten başka bir seviyeydi.
İran'da da misafirperverlik seviyesi Türkiye'nin her yerine nazaran, nazaran daha yüksektir. Bunu böyle deneyimlemiştim ben İran'dayken dört yıl önce. Ama buradaki yani bugünkü ve dünkü yaşadıklarım bilmiyorum, İran'la her türlü kapışır yani. <laughs> İran'ın misafirperverlik seviyesiyle. Oy oy oy. Yani müthiş duygusalım şu an. Müthiş. Böyle boğazım düğüm düğüm yani. Ağladım ağlayacağım hani. Şurada dağların arasında, çöllerin arasında ilerlerken böyle güzel insanları bulmayı ben gerçekten beklemiyordum. Dün markete su almaya girmiştim ya. Ey güzel Allah'ım, ne güzel nasibim varmış. Çok şükür. Maşallah, çok şükür. Vallahi ya. Köpekçik saldırma bana, tamam mı? Hah, o tarafa doğru. Aferin. Yola bak. Oha diyorum, bu nasıl bir indi çıktı böyle. Wow. Oha. Allah Allah, bu ne ya? Wow.
Fine, how are you?
Yeah, I'm doing well. How are you?
Where are you coming?
I'm coming from Kasrod.
Uh, Ankara?
Ankara. Yes. Serçava, Serserem.
Sağ olun.
Eyvallah. Uh, I'm going to Akre.
Akre?
Yes.
Uh, this one.
Uh-huh.
Uh, twelve kilometer you arrive to Akre. Okay, ten twelve kilo.
Perfect. Perfect.
Okay.
Now
Do you, do you need a zero one?
Sirvan.
Yeah.
Serserem.
Do you need anything? I help you.
Uh, no, it's okay. Now I'm just going to Akre.
Okay. Good luck.
Serçava.
Eating, eating, anything.
Razı be. No, Hodeşte razı be. I have everything. It's okay. Thank you so much.
Take your time.
Bye bye.
This one is good.
Okay.
Okay.
No, bye bye.
Bye bye. İyi geceler.
Bye bye. Ya iyi geceler. Şimdi Akre şehrine giriyorum. Girerken böyle bisikletli bir abimiz var işte. Akre şehrine giriyorum. Bisikletli abimizle karşılaştım. Ya dedim abicim bana çadır kuracak bir yer lazım. Bak sana sıkıntı vermek istemiyorum. Beni evine davet etme. Bana sadece çadır kuracak bir yer varsa bildiğin güzel söyle gideyim kurayım. Hava kararıyor. Yine gel evimde kal. Benim için sorun değil. Evime gel, evime gel <laughs> deniyor. Galiba kabul edeceğim. Gidiyoruz bakalım. Hodeş terazi be valla. Sağ be.
Var valla.
Serçava.
Hasken biçi.
Kempe?
Hasken biçi ama.
Okey.
Ne?
Sersere mi Serçava? O kadar iyi bir insan ki. İsmi Nuh. Yani iyi olduğu kesinlikle her yerinden, her halinden belli. Selam. Kabul ettim teklifini. Nuh'un evine gidiyoruz. İnşallah rahatsızlık vermem ya. Böyle yani sormaya çekiniyorum artık, hani böyle kamp tavsiye tavsiye edebileceğim bir kamp alanı var mı diye sormaya çekiniyorum yani. Başladık. <laughs> İran'da da böyleydi ben dört yıl önce İran'a gittiğim zaman. Allah Allah, bu ne ya?